Herkese selam dostlar. Bugün sizlerle beraber P E S iki bin yirmi bir Barcelona ikonik momentlerini açacağız. yedi yüz on beş My Club'ımız var. yedi tane açma hakkımız var yani kısacası. Neymar, Rivaldo ve Kluivert varmış. Arkadaşlar, tabii ki Neymar'ı istiyorum. Neymar gelirse mükemmel olur da. Yani Rivaldo'ya da razıyız. Aslında burada Manchester United olsaydı daha iyi olurdu. David Beckham istiyorum arkadaşlar. Hadi hemen başlayalım. Ee, ilk kutu açılımımıza başlıyoruz arkadaşlar. Şöyle basıyoruz, anlaş diyoruz. Hayır, gelmedi. Hadi siyah toptur belki de. Türkiye'den geliyor. Samatta reis mi? on numara. Samatta. Dünyanın en iyi futbolcusu geldi. <laughs> Şaka yapıyorum arkadaşlar. Cidden Samatta geldi. Tam Caps'lerin adamı ya. Arkadaşlar altı hakkımız daha geldi. Kaldı. Ve bir tane daha açıyorum. yüz My Club veriyorum. Anlaş diyorum. Hadi Neymar. Hayır. Yine normal top. Hadi. Siyah gelsin bu sefer. İtalya'dan oyuncu geliyor. Sarı top. Bentancur mu? Hayır. E, Rabiot. E nokta Rabiot. Aynen. Göbek. Hadi bakalım, beş hakkımız daha kaldı. Hadi güzel bir tane çıksın diyeceğim de. İptal et diyeceğim. İptal et daha diyeceğim. Şöyle anlaş diyorum. Hadi bakalım Neymar gelecek mi derken ikon gelmeyecekmiş. İspanya'dan hadi siyah top olsun bari. Kaleci geldi ve sarı top. Neto. Neto geldi. Büyük ihtimalle Neto. Evet, Neto'ymuş. İleri. dört hakkımız kaldı ve çok kötü ilerliyoruz. Siyah topumuz bile yok açıkçası. Ama dünyanın en iyi futbolcusu geldi Samatta. Çok beğeniyorum. Çok iyi bir tarzı var. Gol kralı da oldu bu sene. <laughs> Tabii ki de şaka arkadaşlar. My Club veriyorum arkadaşlar. Şöyle anlaş diyorum. Hadi. Hayır arkadaşlar. Yine ikon gelmedi. İtalya. Sarı top. Ee, Napoli'den. Tanıyamadım arkadaşlar. Lobotka. Boş bir oyuncu işte arkadaşlar. Şöyle üç yüz on beş My Club'ımız e, var. Yani hiçbir şeyimiz yok. O yüzden biz de bir böyle kurcalama yapalım arkadaşlar. Şuradan daha fazla diyelim. Buradan bu Ömer Bayram'ımızı seçelim. O da ikinci dünyanın en iyi oyuncusu. Ronaldo ve Messi'den sonra gelen.
Bir de Samatta tabii ki. Şöyle geri diyoruz. Geliyoruz en başa. Neymar'ı seçiyoruz. on saniye bekliyoruz arkadaşlar böyle. Özelliklerine falan bakalım. Çok iyi özellikleri var arkadaşlar. Keşke çıksa istiyorum. Fullleyip takımımı da Barcelona seçeceğim arkadaşlar. Geri diyorum. Şuna basıyorum, iptal et diyorum. Şuna basıyorum, iptal et diyorum. Sonuncuda da anlaş diyorum. Hadi arkadaşlar. Yine şansımız gülmedi arkadaşlar. Yine boş top. Bu sefer yine Türkiye'den geldi. Ömer Bayram mı gelecek? Yine Samatta geldi. Çok sevindim arkadaşlar. Samatta. <laughs> Dünya üzerindeki en iyi oyuncu. Ben hayatımda böyle oyuncu görmedim arkadaşlar. Başlayalım arkadaşlar. Tekrardan yüz My Club'ımızı veriyoruz. Anlaş diyoruz. Hadi son iki hakkımızdan bari bir tanesi olsun. Hayır. Yine olmadı. Kluivert'e de razıyım. <laughs> Rivaldo'ya da razıyım. Hepsi olur. Barcelona'dan geldi siyah top. Büyük ihtimalle Gerard Pique. Evet, Gerard Pique. Hiç sevinmedim açıkçası. Ya çünkü normal topu işe yaramaz. Arkadaşlar son hakkımız. Bunu bari güzel değerlendirmek istiyorum. Şu üç ikonu da özelliklerini dolaşmak istiyorum. Belki sonda tek atarız. Hadi bakayım. Şu an izleyen herkesin dua etmesini istiyorum. İnşallah çıkar. Neymar, Rivaldo, Kluivert hepsine de razıyım. Hepsi de olabilir. Şöyle geziyoruz arkadaşlar. Aslında Kluivert'in de özellikleri fena değil. Sadece boyu kısa. Rivaldo. O da iyi oyuncu tabii ki. Eskilerin yıldızlarından biri. Aslında ikon olarak en çok istediklerimin biri de ee, Ronaldo. Eski Ronaldo. Anlaş diyorum arkadaşlar. Hadi veriyorum yüz My Club'ı. Verdim. Anlaş diyorum. Çıksın bari. Hayır. Son hakkımız da olmadı. Ve son hakkımızda İngiltere'den sarı top Tottenham'dan geliyor galiba. Büyük ihtimalle e, yani Sissoko mu? Sissoko olabilir. Ndombele'ymiş. Kusura bakmayın arkadaşlar. İleri diyorum. Geri diyorum.
Kadromun son haline bakalım arkadaşlar. Arkadaşlar ben bunu aslında e, bir aydır falan kurdum. Yani e, eski hesabımı sattım ben arkadaşlar. Şöyle. Şuraya e, mesela Van Dijk'la Ramos var. Bence bu dünya karması takımları. Bayağı iyi bir takım da. Kaleye Alisson'u koymuşum. Çünkü en çok beğendiğim kaleci o. Bu arada e, Efsane Totti de çok iyi oynuyor. Denemenizi tavsiye ederim. Geri diyorum arkadaşlar. Bugünlük videonun sonuna geldik. Herkes kendine iyi baksın. Bir sonraki videolarda görüşürüz. Uzun zamandır video çekmiyordum. Kusura bakmayın ama videolar en hızlı haliyle gelecektir arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.